Harput Kalesi'nde yapılan harçta su yerine süt kullanılmıştır. Ve demem o ki Elazığ sütü bozukların şehri değildir.
Gakko, biz insanlığımızı ne zaman kaybettik? Biz bu hale nasıl geldik? Deprem olmuş, yaralarımız taze. Halden anlamak yerine eleştirir durumdayız. Ben dizi setindeyim, ailem evde tek. Eve nasıl gittiğimi ben bilirim. Üzerimize camlar, taşlar dökülüyor. Ben aileme koşuyorum.
Eğer bu memleketin bayrağa saygısı olmasaydı, Türkiye'nin hiçbir yerinden Elazığ'a gönderilen yardım kolilerinin içinden tek bir Türk bayrağı bile çıkmazdı. O enkazların hepsinin altında, sandıklarda, çekmecelerde, yıkılan duvarlarda, çeyizliklerin içerisinde ütülenmiş, özenle katlanmış Türk bayrakları zaten mevcut.
Gel bir gör. Güzel şehirdir Elazığ. Bakma haberlerde dondurucu soğuk dediklerine. İnsanları sıcaktır. Çabuk ısınırsın. Ha, buradakiler ayrım da yapmazlar. Kürdü yemek yapar, Zazası çay koyar. Küçüktür ama güzeldir. Kürdü de Türktür, Zazası da, Alevisi de. Yani demem o ki Elazığ'ın neresinden bakarsan bak o Türk bayrağını görürsün.
Elazığ herhangi bir şehir değildir.
Elazığ'da özel harekatçı şehidinin cenazesinde Zazaca ağıtlar dinmez. Fethi Sekin'in Kürtçe ağıdını hafızamızdan silmiş değiliz.
Poyraz Kıraathanesi tarandığında kaçan katillerin üzerine balkondan çaydanlık, terlik fırlatan kadınların şehridir Elazığ.
1986 Ramazan ayında Erzurumspor'un attığı son dakika golü ile küme düştükten sonra tüm şehir Elazığspor'a sahip çıkılmadığı için kulüp başkanını iş yerlerinden başlayarak her yeri yıkıp dağıtırken ne polis ne askerler halkı dağıtamazken akşam ezanının okunmasıyla birlikte olayları bırakıp eve iftara koşanların şehridir.
Elazığ herhangi bir şehir değildir.
Bombalı saldırıda yıkılan emniyete akın akın koşan polisin dur, yaklaşma, ikinci bir bomba olabilir demesine istinaden yegen bombanın üstüne yatmaya geldik diyenlerin şehridir Elazığ.
Elazığ'ın Zazası başka yerin Zazasına benzemez. Alevisi başka yerin Alevisine benzemez. Kürdü başka yerin Kürdüne hiç benzemez.
Nasıl ki Stalingrad Rusya için herhangi bir şehir değilse Elazığ'ımız da Türkiye için herhangi bir şehir değildir. Devletimiz hiçbir imkanı seferber etmeseydi, yorgan, çadır, battaniye Elazığ'ımıza ulaştırılmasaydı, kurtarıcılar AFAD, Kızılay Elazığ'ımıza gelmeseydi ve hatta haberlere bile konu edilmeseydik, Elazığ'ımız, aziz insanlarımız yine de devletine küsmez ve yüreğindeki vatan sevgisini bir an olsun sorgulamazdı.
Bu memleketin tüm varlık mücadelelerinde en kilit noktalarda isim reklam peşinde olmadan vazifelerini kusursuzca yapanların başında Elazığlıları görürsünüz.
Apo şerefsizi kongra gel toplantılarında defalarca Elazığ'ı istiyorum diye kendini yırtmıştır. Elazığ giderse Türkiye gider. Bunu en iyi o bilmektedir. Çünkü uşaklık ettiği tüm istihbarat örgütleri bunun farkındadır.
Aynı teröristleri İstasyon Caddesi'nde gizlendikleri inşaata özel harekat operasyon yaparken yerde kar maskesi ve silahı ile sürünerek binaya yaklaşmaya çalışan özel harekat polisine başındaki 8 köşe kasketi ile yaklaşıp "Nettiz gebertemediz mi itoliti?" diyen soran amcaların şehridir bu Elazığ.
Sümköy'ümdeki cemevi için yollanan malzemeleri indirenlerin arasındaki ülkücüleri size isimle sayabilirim.
Elazığ herhangi bir şehir değildir.
Başka illerin delileri toplumdan dışlandırılırken Elazığ'ın delileri o şehrin gülleridir. Halk içinde rağbetleri vardır.
Ramazan ayında sizi Alevi komşunuz iftara davet eder. Aşure ayında o Alevinin kapısı çalınır. Aşureyi getiren karşıdaki o Sunni komşudur.
Elazığ herhangi bir şehir değildir.
Aslında bu video başlı başına bir saçmalık. Vatan sevdalısı olduğumuzu kanıtlamak için böyle bir video çekme gereksinimi duyar hale geldik. Elazığ'ın harita üzerinde nerede olduğunu bile bilmeyen insanların gündem yaratabilmek için yapmış olduğu propagandalara bir cevaptır bu video. Elazığ'ın ortak sesidir bu video. Bu şehir Alevisiyle, Sünnisiyle, Zazasıyla, Kürdüyle kardeştir. Bu memleket Doğu'nun yıkılmaz kalesidir. Elazığ'ı bölmek isteyenlere Elazığ gereken dersi her zaman vermiştir. Elazığ Balak Gazi'dir. Elazığ Arap Baba'dır. Elazığ Evliyalar diyarıdır. Elazığ vatanı için gözünü kırpmadan ölüme koşanların şehridir. Elazığ'da kahvelerde, çay ocaklarında, sokakta, markette, bakkalda, her yerde devletin bekası konuşulur. Elazığ'ın çocuğu bu terbiyeyle büyür. Elazığ çocuğu devletine asla ama asla asi gelmez. Elazığ vatandır. Elazığ herhangi bir şehir değildir.
Elazığ'ı çok seviyorum.
Elazığ herhangi bir şehir değildir.